Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugün hadisat-ı yevmiye ile alakadar bir ders okuyacağız inşallah. Malumunuz Türkiye bir haftaya yakındır 6 yaşında bir çocuğun nikahlanmasıyla çalkalanıyor. Güya bir tarikatın, tabi iddiadan ibaret bu söylediklerimizin hepsi, bir tarikatın önde gelen isimlerinden bir zat 6 yaşındayken kız çocuğunu 30 yaşındaki talebelerine, ahbabına, arkadaşlarından birisine nikahladığı gündeme atılmış. Tabi bunu yapan evvela iftira ediyorsa çok ağır tehlikedir, ithamdır. Çünkü daha önceki derslerde de söyledik ya, merdudu şehadettir diyor. Gözüyle görmüş, dört şahit getiremeyen merdudu şehadettir. Evvela oraya değinmek gerekir. Nikah hadisesi olmuş olabilir. O şahıs 6 yaşındaki kız çocuğunu birisine nikahlamış vermiş olabilir. Bunlara ben daha girmiyoruz. Oraya geleceğiz. Ders okuyacağız inşallah ama biz bilmeyerek böyle bir iftiranın içinde bulunsak, bir yalanın içine düşsek çok ağır yaptırımları var. Merdudu şehadettir. Yani kıyamete kadar şahitliği, doğru sözlülüğü kabul edilmez. Dinden çıkar diyenler de var. Yani dinin dışında kalır Allah muhafaza diyenler de var bu noktada fukahadan. Biz gözümüzle görmedik. Gözüyle görmüş dört şahit olması lazım. Bir de bir fasık size bir haber getirdiği zaman onu iyice araştırın. İyice araştırmadan sakın ha yorum yapmayın. Olur da sonra ağır bir mesuliyetle pişman olursunuz diyor Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla bu haberi çıkaran kim olduğu belli. Sol güruhun temsilcileri, medyaları bu böyle şeyler arıyorlar, böyle fırsatlar arıyorlar. Bu fırsatlardan ehli imana, Müslümanlara, tarikatlara ta arkasında Peygamber Efendimiz'e hücum etmek istiyorlar. Aslında hedef Peygamber Efendimiz. Yani şu anda konuşulan gündemdeki malum babayla kız çocuğu evladı, tarikat falan değil. Aslında hedef Peygamber Efendimiz. Niçin? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe ile evlenmesi, Hazreti Zeynep ile evlenmesi çok medarı bahsediliyor, çok tartışılıyor, çok üzerinde haşa konuşuluyor. Bu meseleyi anlamak lazım. Bediüzzaman Hazretleri bunun için özel bir risale yazmış. 7. mektup. Oraya okuyacağız. Ama biz iftiraya bilerek veya bilmeyerek kurban gitmeyelim. Dikkat edelim. İftiranın içinde bulunmayalım. Çünkü büyük günahlardandır. Gerek yok bir ailenin, bir hanenin, bir evin, bir yuvanın saadetini yıkmaya hiçbirimizin hakkı Yok. Milyonlarca insanın yaşadığı ülkede, yani 80 milyon insanın yaşadığı ülkede böyle cüz'i ve ferdi hadiseler olmasa iyi ama olabilir. Dolayısıyla bunlardan dolayı İslam'a hücum edenlere zemin hazırlamak, onların hücumuna karşı biz de bilip bilmeden konuşmamız çok tehlikelidir. Bir ehli imana, bir Müslümana, bir mümine yakışmaz. Şimdi gelelim hadiseye. O hadisenin içinden Peygamber Efendimiz'e nasıl sataşma oluyor? Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Zeynep ile evlenmesi var. Zeynep biliyorsunuz Efendimizin hizmetkarı olan, en yakında bulunan isimlerden birisi olan Hazreti Zeyd'in hanımı. Tabi Hazreti Zeyd onu tatlik ediyor, boşuyor. Ondan sonra Peygamber Efendimiz alıyor. Hani toplumdaki karşılığı, sen arkadaşın hanımını boşasa onu alır mısın? Yakışır mı? Bizim toplumumuzda yakışmaz. Bunu bir anlayacağız. Bir de Hazreti Ayşe annemizle alakadar Efendimiz'e atılan bir iftira var. Nedir bu iftirada? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haşa sümme haşa 100.000 defa haşa, yani 50'li yaşlardayken 6 yaşında veya 8 yaşında veya 9 yaşında veya 10 yaşında, yani henüz çok küçük yaşta olan bir kız ile evlenmesi medarı bahsediliyor, mevzu ediliyor. Aslında bu güncel hadiseden, Hadisat-ı Yevmiye'deki güncel hadiseden vurulmak istenen, arkada dolaylı yönden sorgulanmak istenen, açığa çıkarılmak istenen, gündeme taşınmak istenen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ben açıklıyorum ta ki biz bilelim, ona göre davranalım. Şimdi şöyle bir tespitim oldu benim. Derse girişmeden önce hani mukaddeme neminde dersimizi okuyacağız. Şöyle bir tespitim oldu benim. Yani böyle bir şeyin yalanlanıyor ailesi tarafından, akrabası tarafından. İşte kızın psikolojik bunalımda olduğu, çocuğunu kaybetmiş, düşük yapmış. Ondan sonra eşinden boşandı, ayrıldı. Sonra evi de terk etti. Sonra psikolojisini bozduğu için bir şizofrenik hale gelip ailesine, akrabasına, herkese böyle iddialarda bulunduğu söyleniyor. İki tane kız kardeşi, oğlan kardeşi kızın daha ileriki yaşlarda evlendiğini, yani 20'li yaşlarda evlendiğine dair falan paylaşımlar, videolar çekip attılar. Faraza olmuşsa eğer, burada şöyle bir hatamız var bizim. Yani bir insan Peygamber Efendimiz faraza Hazreti Ayşe ile 8 yaşında evlendiyse veya 6 yaşında, 7 yaşında evlendiyse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı hususiyetleri var.
O hususiyetten Allah'ın emriyle evlenmiş olabilir. Şimdi bir tarikat lideri veya tarikatın önde gelen ve ehli ilim olan sadece sünnet olsun, Efendimiz böyle yapmış ben de böyle yapayım diye böyle bir şey yapmış olabilir mi? Yani meczubane olabilir. Yani ben olayı tamamen olmamış da demiyorum, olmuş da demiyorum. Adam der ki ya Peygamberimizin böyle bir evliliği olmuş, kızını vermiş. Hazreti Ayşe, Hazreti Ali Efendimiz çok küçük yaşta kızını Hazreti Ömer radıyallahu anh'a vermiş. Onun için de 6'lı 8'li yaşlarda olduğu söyleniyor. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine Hazreti Ayşe ile tezevvücü, evliliği yine aynı şekilde konuşuluyor. Bunların hepsini beraber düşünür. Der ki ya ben de sünnete uyayım diye meczubane böyle bir şey yapmış olabilir. Doğru demiyorum, bakın dikkat edin. Yani sünneti olduğu gibi alıp zaman, zemin, şartlar, koşullar, toplumsal yapı, sosyolojik yapı, örf, adet, kültürel yapı, bunların hiçbirini düşünmeden böyle bir şey yapmış olabilir. Yanlıştır. Yapmamalıydı eğer öyle bir şey yapmışsa. Ama ben müsbet yorumluyorum. Diyorum ki herhalde o sünnete uymak için. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a özel, has ve hususidir. Şimdi biz bazı meseleleri ayırt etmemiz lazım. Şimdi dikkat edelim. Peygamber Efendimizin Hazreti Ayşe ile evlenmesi Kur'an'da mevzu bahis değil. Demek ki itham edilecek bir hal yoktu ki Kur'an'a mevzu bahis edilmemiş. Bakın dikkat edin. Eğer o günkü toplumda, şartlarda itham edilecek bir durum olsaydı Kur'an onu cevaplardı. Nereden anlıyoruz? Çünkü Hazreti Zeynep'le evlenmesini Kur'an-ı Kerim cevaplamış. Yani hizmetkarının kızıyla, estağfurullah, hizmetkarının hanımıyla evlenmesini Kur'an Ahzab suresinde cevaplandırmış. Demek Hazreti Ayşe ile evliliği bütün şartlardan, yaş, durum, olgunluk, buluğ çağı, bunların hepsinden bağımsız düşündüğümüz zaman Kur'an buna cevap vermeye ihtiyaç hissetmemişse demek ki o zaman cevaba mahal, suale mahal bir durum yokmuş. Her şey normalmiş. Buradan bir hüküm çıkaralım. Çünkü o gün soran bütün sahabe, her şeyi soran, çekinmeyen, kimseden korkmayan sahabe sorsa cevaplanırdı. Ama Hazreti Zeynep'le olan mesele, yani hizmetkarının hanımının boşanıp onunla evlenmesi meselesi, demek ki medarı bahs olmuş sahabe arasında, böyle bir şai'a olmuş, böyle bir sual olmuş. Kur'an o şüpheleri izale etmek için Ahzab suresinde Hazreti Zeynep'le evlenmesini Peygamber Efendimizin cevaplandırmış. Şimdi bu ikisini de anlamaya çalışalım. Evvela Bizim alimlerimizin, hocalarımızın Hazreti Ayşe'nin evliliği meselesinde işte 6 yaşında değildi. Buluğ çağına girdikten sonra yaş sayılırdı. 13 yaşında buluğ çağına girse 6 daha ekleriz, 18-19 olur. İşte 19 yaşındaydı. Birkaç tane teville meseleyi kurtarmaya çalışması bence çok yanlış. Yani ne gerek var buna? Bunu izah etmeye gerek yok ki. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir şey yapmışsa in huve illa vahyun yuha. Ezbere kendi kafasına göre hiçbir şey yapmaz. Allah'ın emriyle yapmıştır. Evvela onu anlayalım. Yoksa tevil etmek gerekmez. 6 yaşında evlenmişse 6 yaşında evlenmiştir. 8 yaşındaysa 8 yaşında evlenmiştir. Biz Peygamber Efendimiz'i sorgulayamayız. Çünkü vahiy ile hareket ediyor. Ama biz eğer teviller yapmaya çalışırsak, ya o aslında 6 değil 16 idi, 8 değil aslında 18'di, 7 değil aslında 17 idi. İşte 12 yaşından sonra kızlara 1 yaşında denilirdi, 10 yaşından sonra 1 yaşında denilirdi. Teviller, yorumlar var. Biz de bunları duyuyoruz. Bunlara gerek yok benim şahsi kanaatim. Biz bir meseleyi olduğu gibi anlayıp, olduğu gibi kabul edip tevil ve yorum yapmadan izah etmeliyiz. İzahı budur kardeşim. Demek ki az önce bahsettiğim gibi sorgulanacak bir durum yoktu ki Kur'an bu Hazreti Ayşe evliliği meselesine cevap vermeye ihtiyaç hissetmedi. Ama Zeynep meselesi sorgulandı. Onun için Kur'an-ı Kerim o meseleye cevap verdi. Sorgulamaya mucip bir hal olmaması ne demek? Demek her şeyin normal olması demek. Tabi Bediüzzaman Hazretleri öyle tekellüflü tevillere müracaat etmeden olduğu gibi meseleyi gayet aşikar, bedihi bir şekilde 7. mektupta izah etmiş. Sahih kaynakların bir kısmında hakikaten Hazreti Ayşe annemizin öyle küçük yaşlarda olduğu izah ediliyor. Fakat Kur'an'da yok. Bakın dikkat edin. Hazreti Ayşe meselesi Kur'an'da yok. Belki örfi bir meseleydi. Burayı iyi anlamak lazım. Kur'an'da bir mesele varsa bütün zamanlara tatbikatı vardır. Örfi kısmı olsa da bazen derslerde söylüyoruz ya. Yani o zamandı bu mesele. Örnek veriyorum, bir ifk hadisesi. Evet, o zaman oldu iftira hadisesi Hazreti Ayşe annemize. Ama bütün zamanlarda o iftira olabilirdi. Tıpkı bugün bu güncel hadisede yaşandığı gibi iftiranın önünü almak için Kur'an-ı Kerim çok açık bir şekilde sizden ehli iman müminler inanmamalıydı. Sorgulamalıydı, iftira etmemeliydi, hemen kabullenmemeliydi. Siz o ayıbı kusur örtseniz daha iyi olmaz mıydı? Gözüyle görmüş dört şahidi getirmeyen merdudu şehadettir diye Kur'an-ı Kerim sert bir şekilde ikaz ediyor. Bütün zamanlarda geç olabilecek bir hadise. Ama bazı meseleler var ki Kur'an'da mesela yine Bazı işte savaş ayetleri, haram ay ayetleri. Evet, zaman ve zemin gelir uygulanabilir. Ama kısmen Kur'an'ın bütününde bunu göremiyoruz. Ama azınlıkta da olsa 3, 5, 10 ayette o zamanki onların yaşam tarzıyla alakadar. Fakat bir zaman gelir yine uygulanabilir. Veya dünyanın herhangi bir yerinde uygulanabilir bir hadise olduğundan Kur'an-ı Kerim ondan bahsetmişti. Bugün Türkiye'de uygulanamıyor. Bu Kur'an'ın bu ayetine ne gerek vardı diyemeyiz. Çünkü uygulanmıyor veya kültürel olarak düşünülmüyor, yapılmıyor olması bir daha yapılmayacak anlamına gelmez. Çünkü İslamiyet sadece Türkiye'ye gelmedi. Kur'an sadece Türkiye'ye gelmedi. Dünyanın bütün ülkelerine geldi. Afrika ülkelerine de geldi. Oralarda bunlar vardır. Onlara cevap veriyordur. Ama Hazreti Ayşe annemizin küçük yaşta evliliğinde Kur'an medarı bahsetmiyor. O zaman şöyle bakarız biz olaya. Bu olay örfi bir hadisedir. Ben biliyorum bizim annelerimiz 17-18 yaşında evlenmiş. 16-17 yaşında evlenmiş. Bizim köyümüzde daha 7-8-10 seneye kadar ben mesela 5. sınıfta sınıf arkadaşımın 15 yaşında evlendiğini hatırlıyorum. Yani ilkokulda, o zaman ilkokul, ortaokul var diye. Ortaokuldan çıktı hemen evlendi. Veya ilkokul 5'e giderken bir arkadaşımızın, o zaman ilkokul şimdi ortaokul oldu ama 5. sınıf, 12-13 yaşında evlendiğini, hemen bir yıl sonra çocuğu olduğunu tanıdık akrabalardan biriydi. Yani daha 20-25 yıl önce bunlar oluyordu. Ne demek? Şimdi evlilik yaşı ise 24-25'e çıktı. Yani bu toplumsal bir şey, olgusal bir şey, sosyolojik bir şey, hatta fizyolojik bir şey. Eskiden kızlar 13, 14, 15 yaşında olgunlaşır, evlenirdi. Bugün olgunlaşıp evlenmiyor. Bugün 24-25 yaşında evlilik çağı gelmiş. Erkekler askere gitmeden ya da giderken evlenirdi 20'li yaşlarda. Bugün evlilik yaşı 30'lara çıkmış. Dedim ya, toplumsal, sosyolojik ve fizyolojik bir olay. Olgunlaşmıyor. 20 yaşında bir çocuk evlendirilemez şu anda. Yani ekseriyet itibariyle, tamamen değil ama çoğunluk itibariyle öyle. Veya 18-17 yaşında bir kız evlendirilemez. Daha çok küçük, düşünemiyorlar. Bu ne demek? Bundan 50 yıl önce, 60 yıl önce 10-12 yaşında, 13 yaşında evlenen annelerimiz varmış. Sıcak toplumlarda da ergenlik çağına girmek erken oluyor olabilir. Bugün evliliğe karşı çıkan güruh, 17-18 yaşında evliliğe karşı çıkan güruh, 17-18 yaşında sevgilisiyle, affedersiniz özür diliyorum, gayrimeşru yaşayan, bekaret kavramına dikkat etmeden sanki evliymiş gibi cinsel münasebet kuran genç kızlarla, genç erkeklerle dolu. Fıtratın şehadeti reddedilmez. Bugün ortaokul çocuğu sınıfındaki erkek arkadaşıyla veya arkadaşıyla cinsel münasebete giriyorsa evliliğin vukuatı olmuş demektir. Yani demek ki bu insanlar evlenilebilir. Niye? İşte görüyorsun.
Evliliği kabul etmezsen o zaman gayrimeşru cinsel hayatı kabul edeceksin. E şimdi hangi baba bunu ister? Hangi baba kızının 13-14 yaşında cinsel ilişkiye girmesini ister? İstemez. Erkeğim diyen, namusu olan, arı olan hiçbir baba böyle bir şey istemez. Ama maalesef üzülerek vaesefa ortaokul çocukları, lise 1 çocukları sınıflarında erkek arkadaşlarıyla gayrimeşru şeyler yaşıyorlar. Bunu okullardaki öğretmenler anlatıyor. Bizler görüyoruz. Veya adliyeler, mahkemeler 12-13 yaşında, 14 yaşında çocukların cinsel münasebetleriyle, bekaret davalarıyla çalkalanıyor. Neyi gösteriyor? Bunlar taciz, zorla falan değil yani. Karşılıklı birbirini istiyor ve gayrimeşru bir şekilde, haram bir şekilde bir araya geliyor. Fıtratın şehadeti reddedilmez. Kardeşim bir şeyi inkar etme. Bir olgu var. Fıtratta olan bir şey var. 12-13 yaşına geldiği zaman insanlar kadınlık ve erkeklik duyguları ortaya çıktığı zaman, cinsel arzuları çıktığı zaman evlenmek isterse evlenebilir. Evlendirmezsen ne olur? Nikahsız, gayrimeşru bir şekilde gayrimeşru ilişkilere düşer. Bak ben böyle yapın demiyorum, böyle yapalım demiyorum. Tabirlerime lütfen dikkat edin. Vukuattan bahsediyorum. Zemindeki gördüğümüz, içtimai hayatta, sosyal hayatımızda gördüğümüz olaylardan bahsediyorum. İnternete girin. İnternette yazıyordur Türkiye'de bekaret davaları veya savcı hakim veya adli suçlarda asayişte olan polis arkadaşınız varsa sorun bu işleri. Bizim var ki anlatıyorlar arkadaşlarımız, dostlarımız, eşlerimiz. Diyor ki abi 12-13 yaşında kız çocuklarının sevgilileri var ve gayrimeşru hayatları var diyor. Bunu meşrulaştırmak için söylemiyorum. Bir vukuattan bahsediyorum. Bugün 15 yaşında, 18 yaşında evlendirmeye karşıyım diye bağırıp çağıran o İslam'ın aleyhindeki güruh, grup, parti, zihniyet 12-13 yaşında çocukların gayrimeşru cinsel hayatlarını bize nasıl izah edecekler o zaman? El cevap, fıtratın şehadeti reddedilmez. Dolayısıyla bir kız 12-13 yaşına gelse, artık ergenlik çağına girmiş olsa, buluğ çağına ermiş olsa medeni kanuna göre 18 yaşından önce evlenemez diyor. Biz medeni kanunu değil ki. Fıtrat kanunuyla, ahlak kanunuyla, Allah'ın sünnetullahıyla idare olunuyoruz aslında. 12-13 yaşında bir kız ısrarla dese ki baba ben genç kız oldum artık. Evleneceğim ve şuurum, farkındayım ve benim cinsel ihtiyaçlarım var ve ben kendimi evliliğe hazır hissediyorum. Evlenmek de istiyorum. Akli, şuuri, vicdani ve ruhu olgunluğum var. Falan kişiyi de seviyorum. O da 15 yaşında. Ben onunla evlenmek istiyorum. Yoksa gayrimeşru yaşamaya mecbur kalıyorum dese ne diyeceksin?
Ya bunu anlamamız lazım bizim. Yani fıtratın şehadetini iyi anlamak lazım. O gün dedim ya 50 yıl önce kızlar 13-14 yaşında olgunlaşıyordu. 12-13 yaşında olgunlaşıyordu. Evlilik çağına geliyordu. Hani, bundan belki 1000 yıl önce sıcak memleketin etkisiyle kızlar 6-7 yaşında, 8 yaşında olgunlaşıyor. Zaten ilmen, tıbben izah edilmiş bir şey. Harareti gariziye deniliyor. Yani bir memleket çok sıcaksa erkek de kız da erken olgunlaşıyor. Yani 6'lı, 7'li, 8'li yaşlarda adet görmeye başlıyor. Aybaşı hali oluyor. Bu olması ne demek? Artık farkında. Genç kızlığın, doğurganlığın, Allah onun fıtratına onu yüklemiş. Ha biz şu anda bana desen ki ya kardeşim sen böyle güzel güzel anlatıyorsun da senin kızın olsa, senin kız kardeşin olsa, akraban olsa verir misin? Vermezsin. Sebep şu. Onu anlatıp ikna etmeye çalışırsın. Çünkü akli, ruhi olgunluk yok şu anda. Evet, fıtrat öyle. 10 yaşında, 12 yaşında genç kızlığı olgunluğu başlıyor. Ama akli olgunluk yok. Akli noksanlık var. Ondan dolayı evlense zarar görür, evliliği yürütemez, eşine de zarar verir, kendine de zarar verir diye hem kız çocuğuna hem erkek çocuğuna o yaşta evlilik tavsiye edilmez. Hiçbir baba da böyle bir şey yapmaz. Kız çocuğunu elinden geldikçe ikna etmeye çalışır. Şimdi kız çocuklarını eğer siz daha küçük yaşta 6'lı 7 yaşlarda mini etekler giydirip, saçlarını kuaföre götürüp, makyaj yaptırıp, ayna karşısında süslendirip, parfümler sıkıp genç kızlığa hazırlarsanız çok yanlış yaparsınız. Kızlarınızı lütfen ama lütfen, net, lütfen ama lütfen genç kızlar gibi 20 yaşında, 25 yaşında, 18 yaşında genç delikanlı kız gibi süslemeyin, giyindirmeyin. Onlara mümkün olduğunca çocuk olduklarını hissettirin. Yaşlarının daha çok küçük olduğunu hissettirin. Düğüne giderken gerekirse pijamayla götürün. Gerekirse oyun kıyafetleriyle götürün. Eğer siz 10 yaşında, 12 yaşında onları öyle süslendirir, gelinlik giydirir, o adetlere alıştırırsanız o fıtraten o işe meyil hissediyor. 12 yaşında kıza makyaj yapıyor. 10 yaşında kızın kaşını saçını aldırıyor, saçını boyattırıyor. Ona genç kızlığını hissettiriyor. Ona olgun bir kadınmış gibi kıyafet giydiriyor. İç çamaşırı giydiriyor. Bak ne kadar yanlış. Ona genç kızlık atfediyor. O da onu kaldıramayıp taşıyamayıp bu noktada yanlış yapıyor. Bunların her birisini bütüncül düşünmek gerekiyor. Umumuna bakmak gerekiyor. Ki ondan sonra konuşmak lazım. Şimdi yoksa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a siz tutup iftira atmakla çok büyük bir yanlış yaparsınız. Hulasa mevzu geniş, birçok bilgi vermek zorunda kaldık.
Olayı bütünüyle değerlendirmek lazım. Hassas bir mesele. Bunlar ilk de değil, son da değil. Son olarak da şahsi olaylar umuma mal edilmez. Bir cemaatte olup bir insan yanlış yapabilir, hata yapabilir. Onu tüm cemaate mal etmek. Ve la tezirun vaziratun vizre uhra. Suçun şahsiliği ilkesi vardır. Evet, elbette yapmam. Ben Ali Osman'ım. Nefsim adına hata yapabilirim. Hepimizde nefis var. Biz peygamber değiliz. Vahiyle hareket etmiyoruz. Hani korunmuyoruz, gözetilmiyoruz. Yanlıştan muhafaza edilmiyor. Yanlışa uyarız. Nefsimize aldanırız. Yapmışızdır, yaparız. Kimse ayağının sabit olduğundan emin değildir. Ama bu yanlışımdan dolayı, bir hatamdan dolayı benim bulunduğum ailem, sülalem, cemaatim, eşim, dostum Risale-i Nur'a iftira edilemez. Ben yanlış yapmışım kardeşim. Şahsi olarak yanlış yapmışım. Veya Mahmud Efendi gibi kıymetli bir cemaatte, İsmail Ağa cemaatine kalkıp da bütün cemaati itham etmek, yüzlerce, binlerce, milyonlarca hafız yetiştirmeyi hedefleyen ve yüzlerce, binlerce yetiştirmiş olan, İslam'ın bütün şairini elden geldikçe uymaya çalışan bir cemaat, bir tarikat hakkında böyle pervasızca hepsi aynı deyip konuşmak, konuşanlara da susmak veya onlara zemin hazırlamak, İslam'ın hamiyeti diniyesinde, Müslümanın hamiyeti diniyesinde olmaz, olmaması lazım. Dikkat etmek lazım. Her insan şahsi olarak hata yapar. Nasıl ki bir esnaf hata yaptığı zaman, esnaf ticaretinde ahlaksızlık yaptığı zaman bütün esnaflar kapatılsın denilmedi demiyorsak veya bir partide işte mesela CHP'nin başındaki adam en yakındaki sekreteriyle gayrimeşru videoları çıkıp bütün CHP kapatılsın demediğimiz gibi. Herhangi bir siyasi parti olabilir. Yani illa bir CHP demek gerekmiyor. Veya Cumhurbaşkanı olabilir, veya başbakan olabilir, veya milletvekili olabilir. O hatayı yaptığından dolayı bütün esnaflar kapatılsın denilmediği gibi. Zenginler fakirlere zulmettiği zaman bütün zenginlik iptal edilsin denilmediği gibi. Bir banka bir fakiri batırdığı zaman, onun mallarını haciz ettiği zaman o banka kapatılsın denilmediği gibi. Bir öğretmen öğrencisine taciz yaptığında, bir öğretmen öğrencisine yanlış yaptığında bütün öğretmenler yok sayılsın, okullar kapatılsın denilmediği gibi. Bir polis bir vatandaşa yanlış yaptığı zaman, bir polis bir vatandaşı yanlış bir muameleyle itham ettiği zaman, yanlış bir hatayla zulmettiği zaman bütün polisler ortadan kaldırılsın denilmediği gibi veya bıçakla gidip ekmek bıçağıyla, evimizde işimize yarayan ekmek bıçağıyla gidip birisi bir vatandaşı öldürdüğü zaman bütün bıçak fabrikaları kapatılsın denilmediği gibi bir şahsın münferit bir hadisede, münferit bir olayda, şahsi ailevi bir meselesinden yaptığı yanlıştan o cemaate, o tarikata saldırmak insafsızlıktır, zalimliktir ve kasıtlıdır. Buna dikkat edelim. Dersimize